Aşı olmayan vatandaşlar için yeni uygulamalar yürürlüğe girdi. Bu kapsamda hastane bünyesinde bazı düzenlemelere gidildiğini belirten Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, yayımlanan genelgeyle birlikte bizler de verdiğimiz sağlık hizmetinde yeni yapılanmalara ve çalışmalara gittik. Bu hastalarımız eski devlet hastanesi binasında saat on ile on sekiz saatleri arasında test alanımıza başvurabilirler. Günlük test kapasitesi bakımından sorun yaşanmaması adına gerekli altyapı çalışmalarımızı yaptık. Laboratuvar hekimlerimizle görüştük. Fiziki çalışma alanı oluşturduk. Eski devlet hastanesi binasında çalışan sağlık personelimiz tarafından burada Sağlık Bakanlığımıza veri girişi yapılmaktadır. İşlemleri biten vatandaşlar daha sonra test alanına yönlendiriliyor. Bu alanda yine yurt dışı uçuşları için P C R testi hizmeti verilmeye devam ediyor. Eğitim personeli başta olmak üzere P C R test zorunluluğu olan her kesim testlerini rahatlıkla yaptırabilir. Bizler gerekli bütün tedbir ve önlemlerimizi almış bulunmaktayız. Başvuru sayısına istinaden personel sayımızı çoğaltmak gibi tedbirler yine gündemimizde yer almaktadır dedi. Öte yandan Hüseyin Lakadamyalı koronavirüs nedeniyle yoğun bakım ve servislerde yatan hastaların çoğunluğunun aşısız olduğunu açıkladı. Toplumsal bağışıklık için herkesi aşı olmaya davet eden Profesör Doktor Lakadamyalı, hastane bünyesinde iki yüz otuz üç bin kırk sekiz kişiye aşı yaptık. Pandemiyi kontrol altına almak istiyorsak aşı olmalıyız. Bu virüsü ancak hep birlikte yenebiliriz diyerek aşılanmanın önemine değindi.